Bir kişi daha. Yeni rapim. Yanımda Toka Mike ve birileri daha. Bir kişi daha, bir kişi daha gelir içeriye anlamazsın. O geldiği an sen durursun ama o gelirse sen sayayı bulursun. Anlayamazsın sen benim dertlerimi, kavuşamazsın. Prenses mi yoksa başka bir şey mi? Kendi elbiseni giyip kendini koruyacaksın. Başka birileri daha geliyormuş, anlamazsın, anlamazsın, anlamazsın. Sen elbiseni giy bence. Belki evleneceksin, belki sana birini verecek. Kendine güven, kendini sevsen, bir de gönlünü bize kaptırıversen. Hadi bir kişi daha gelse bile sana hiçbir şey olmaz ben Toka Mike'ken. Gelmiş bir kişi daha, yolumu açmış, yoluma kapatmış, kapatmış. Dedim ona, dedim ki like, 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 yalaka, yalaka. Dedim ona like, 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 yalaka, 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 yalaka. Dedim ona like. Girme içeriye, girersen seni öldürürüm. Bir de bana bir baksana be. Senin gibilerini görmek istemiyorum. Sen kimsin? Ben kimim? Bir bak. Bir bak, bir bak. Sen kimsin, ben kimim? Bir baksana, bir bebek. Şapkamın kaliteli, saçımın özelliği. Senin bu boyunla, posunla senin hayatında her şeyine geçerim be bebeğim. Oh, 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 oh. Yağmurlu havada yürüyoruz çok geç. Buna yetişmek için hadi birazcık koş. Yağmurlu havada sen koşamazsın. Ben koşarım tay. Lakin hadi biraz çalış. Yok. Hadi hadi biraz çalış. Ben gelirim ortama ortama. Gelirsem ortama çok yakışırım. Herkes bana bakar bakar durmaz. Herkesten başka bir yer olmaz. Başka bir şey edinmek istemiyorsan bir kişi daha girer içeriye o anda. İşte o giren kişi kimdir bir bilemezsin. En sona baksan bir görü görü verirsin. Ki elbiseni tak takıştır. Sen bir prenses ol. Kızsın sonuçta. Erkek sen ne yap bilmiyorum. Hmm. He biraz düşüneyim. Ha şunları yap. İçeriye biri girer, sen şunları yaparsın. Takım elbiseni giyer. Biraz asil durursun. Kahveni içer, rapçilik yaparsın, sonra kendini onlara tanıtırsın. Kaliteli, kaliteli, kaliteli. Giyin giyin. Kaliteli giyin giyin. Kaliteli, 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 kaliteli giyin giyin. Yağmurda sen koşamazsın. Yağmurda sen boşamazsın. Gözlüğünü takamazsın. Yağmurda takamazsın. Kendine güvenin yoksa sen hiçbir şey yapamazsın. Kendine güvenin yoksa sen hiçbir şey yapamazsın. Gelirim yanıma bakarım, sarışın ararım ama yoktur ki.
Bakarım bir de bakarım sarışın ararım yoktur ki. Gelirim ben ta Gelirim ben ta o anda, gelirim ben ta ta o anda, gelirim ben ta o anda derler Barbie derim değilim. Derim değilim. Derim değilim. Gelmiş bir sürü kız. Dedim ki baba, baba neredesin aşkı? Aşkından başka bir şey. Dedi ki babam gönderiyorum sana biri, gel bakalım yavrum. Hadi bakalım. Benim babam, benim babam çok güzel, çok güzel. Benim babam esmer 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 esmer. O bir kral, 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 kral. Benim canım babam, babam, babam. Sesleniyorum zencilere, sesleniyorum sarılara, sesleniyorum kahverengi saçlara, sesleniyorum güzelliklere, sesleniyorum pembe saçlara, sesleniyorum babama, sesleniyorum ab teyzeme, sesleniyorum herkese. Yok, yok, yok. Halam çok tatlıdır, onu çok severim. Halam çok tatlıdır, onu çok severim. Derim ki dede gel, derim ki dede gel, derim ki dede gel, derim ki dede gel. Dedem gelir, koşa koşa gelir. Yollara bakmadan koşa koşa gelir. Hı, hı. Ben sizin babanızım. Hepinizden daha büyüğüm. Bu da benim torunumdur. Konuş bakalım Alperen. Benim adım, benim adım, benim benim adım, benim adım, benim adım A P N. Benim adım, benim adım A P N da daha sıfır yaşındayım. Benim adım ne söylemiyorum, ben sizden daha büyüğüm. Hepinizin babasından daha büyüğüm ve ben size diyorum ki bay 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 bay. İçeriye bir kişi girerse ne olur söyleyelim. Hadi hep birazdan. İçeriye bir kişi girerse ne olur? Sonradan suyunu pişirir pişirir. Kim olduğunu anlamaz. Anlamaya çalışır. Ama anlayamazsan sen kim kimsin? En büyüğünüzüm ben. Anlasana beyat. Ana gelirse içeri bir sana tokat. Tokat atar sana. Rap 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 rap. Çatma çatma. O kaşlarına bak, o gözlerine bak, o dudağına bak, moralini bozma. O sana ne yaptı? Dedikodunu yaptı. O zaman onu akma, akma, takma, takma. O seni kıskandırmaya çalışıyor, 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 çalışıyor. Buradaki herkes benim karakterlerim.